Yani bunu bundan kurtulmak kolay değil. Önce bunun içinde olduğumuzu anlamamız, fark etmemiz gerekiyor. Yani bizim kendimizi aşırı düşünürken bir bulmamız gerekiyor. Bunun farkına varmamız gerekiyor. Bu karşı bize bir dönüt olarak da gelebilir, eleştiri olarak da gelebilir ya da bir farkındalık, hani bir yakınımızın bak bu hal iyi değil, çok düşünüyorsun diyebilir, fark etmeyebilirler. Ama kendimizden önce bir fark etmemiz gerekiyor. Bunu fark ettikten sonra e, bu düşüncenin işlevsel olmadığını kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Bunun birçok tabii ki burada hani e, destekleyici bir sürü argümanı var, e, unsurları var ama en başlıca tetikleyici şeyleri söyleyecek olursam, önce durumumuzun farkına varmak, çok düşünme halimizin farkına varmak, sonra bunu ya kendimiz, kendimiz başaramıyorsak da bir uzmandan çeşitli tekniklerle desteğini almak diyebilirim.